Herkese merhaba arkadaşlar starşı kanalına hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Aknavruz ve Çağışın Turan çiftinden yepyeni sabah paylaşımları geldi. Gelen görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım. Çifte her şey kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim şimdilik sabandan bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.